Hoş geldiniz. İslamiyet öncesi Türk tarihi, kültürü ve siyasi tarihi bitti. Yeni konumuz Türklerin İslamiyet ile buluşması ve sonrasındaki gelişmeler. Yani Türk İslam tarihi. Türklerin İslamiyet'e kabul süreci nasıl gelişti? Bir bunu gözden geçirelim. Bakın, Hazreti Ömer dönemi İslam topraklarının yavaş yavaş imparatorluk kazan, karakteri kazanmaya başladığı bir dönemdi. Hazreti Ömer zamanında Sasanilere son verilmiş Nihavend Savaşı ile birlikte ve Türklerle Müslümanlar arasındaki komşuluk ilişkileri işte bu dönemde Göktürkler zamanında başlamıştı. Fakat İslamiyet kendisine yayılım olarak tabii ki hani bir tebliğ esas ama tebliğin olmadığı yerlerde kılıçla yayılımı e, benimsemişti. Ve Hazreti Osman zamanında kuzeye doğru fetihler yapmıştı ki işte Hazar Türkleriyle birlikte yapılan savaşın adı Belencer Savaşı'ydı. Hazar Türkleri İslamiyet'in ilerleyişini durdurmuş ama bu fırsatla bu vesileyle İslamiyet'i tanıma imkanı da bulmuştu. Daha sonra Emeviler döneminde Türgiş Türkleri ile Emeviler arasında Haristan Savaşı yapılmıştı. Bu yönüyle Hazarlar ve Emeviler İslamiyet'in kuzeye doğru yayılımını, özür dilerim, Hazarlarla Türgişler İslamiyet'in kuzeye doğru yayılımını engellemişlerdi. Zaten Emevilerin benimsemiş olduğu politika bir insan için çok cazip değildi. Çünkü Emeviler mevali politikasını benimsemişti. Mevali demek Arap milliyetçiliği. Yani şu anlama geliyor. Evet, bir Müslüman olan Müslüman olmayandan üstündür. Fakat Arap olmayan bir Müslüman, Arap olan bir Müslümandan daha üstündür diyor. Yani bu Hazreti Peygamber Efendimizin veda hutbesinde beyaz tenlinin siyah tenliye, siyah tenlinin kızıl tenliye üstünlüğü yoktur. Üstünlük takvada, yani Allah'tan korkmaktadır diyordu. E bu Emevilerin yaptığı ne? Belli ki veda hutbesini ihanet etmişlerdi arkadaşlar. Canlar, bu durum Türklerin İslamiyet'e geçişini geciktirmişti. Fakat Abbasiler mevali politikasını terk etti. Bu durum tabii ki insanların İslamiyet'e olan bakış açısını daha olumlu bir şekilde etkiledi. Bakın bu süreçte önemli bir savaş meydana geldi. Savaşın adı Talas Savaşı. Bakın savaşın bir yanında Abbasiler, öbür yanında Çinler var. Savaş yedi yüz elli bir tarihinde ve o dönemde Uygur hükümdarı Moyençur'du. Malum Uygurların en parlak dönemiydi Moyençur dönemi. Abbasilerle Çinlerin neden savaş yapıyor? Ticari ve tabii ki Abbasiler açısından bakacak olursan dini hassasiyetler de mutlaka vardır.
Ee, İpek yoluna hakim olmak için yapılan bu mücadelelerde düşmanımın düşmanıyım, düşmanı olan benim dostumdur diyor. Kim? Karluk, Yağma, Çiğil, Basmil, Tuksi ve Ezgiş. İşte bu savaşta, Talas Savaşı'nda bu topluluklar Abbasilerle ortak hareket etmiştir. Böylelikle İslamiyet'i Hazreti Osman'ın ya da Emevilerin yaptığı gibi kılıç yoluyla yapmayı tercih etmeyen, kendi doğal süreçleri içerisinde tanım imkanı bulunan bu halk, bu Türk milleti İslamiyet'e geçiş sürecinin kitleler halinde yayılımını başlatmış olacak. Bakın Talas Savaşı'nın sonucunda İslamiyet kitleler halinde yayılmaya başladı. Ee, tekrar ediyorum, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti İslam kültürü açısından kim? Karahanlılar. Ama İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu dersek Orta Asya'da kim? Karluklardı. Evet canlar, Talas Savaşı ile birlikte kağıt Çin'in dışına çıktı. Bakın orada Talas Savaşı'nda kağıt, matbaa, barut, millet Allah ne verdiyse her şeyi sayıyor. Yok birader. Talas Savaşı ile birlikte Çin'in dışına çıkan kağıttır. Ve Türkler Semerkant'ta bir kağıt atölyesi kurmuştur. Ve Talas Savaşı Çin'in İpek Yolu üzerindeki baskısını da ortadan kaldıracak ya da azaltacak bir savaş olmuştur. Peki Türkler niye İslamiyet'i seçti? Yani hocam yani Türkler mesela bir kitap yazıyordu. Demirtaş Ceyhun, Alman parlamenter Uzay Ceyhun'un babası. Biz pala bıyıklı Türkler nasıl Müslümanlaştırıldık? Yani biz Müslümanlaştırıldık mı? Birisi geldi eline kılıcı dayadı. Müslüman olmazsan seni öldürürüm dedi. Biz de e, eşhedü en la ilahe illallah dedik. Öyle Müslümanlaştık mı? Ha şimdi canlar bakın, İslamiyet zorbalıkla kimsenin tercih edeceği bir din olmaz. Herhangi bir din içinde bu durum geçerlidir. Evet, dayatılmıştır ama Türkler İslamiyet'i kendi bilinci ve isteğiyle birlikte kabul etmiştir. Neden kabul etti? Bir, Abbasiler ümmetçi politikayı benimsedi. Ümmetçi neydi? Müslüman Müslümanın kardeşidir. Din kardeşliği politikası. Emevilerin mevali politikasının terk edilmesinden sonra bu anlayış Türklere daha sempatik geldi. Zaten Abbasiler de e, o e, Harun Reşit zamanında olsun, Mutasım zamanında olsun önemli askeri yerlerde Türkler görev aldı. Öte yandan bakın tek tanrı inancı var. Türklerde gök tanrı inancı var. İslamiyet'te tek tanrı inancı var. Birbirine benziyor. E, bizde İslamiyet öncesinde uçma tamu, cennet cehennem kavramı var. E, İslam kültüründe de var. İslamiyet'ten önce ozanlık, kamlık geleneği var. E, doğal olarak bu İslamiyet'te evliyalık ve dervişlik olarak var. Orhun kitabeleri ne diyordu canlar? Ne diyordu? Şehirler kurma, etrafını surlarla çevirme. Niye? Niye?
Çünkü savaşçı olmak istiyor. Savaşçı olmazsa yok olacağını düşünüyor. Bu anlamda savaşçı özellikleri teşvik eden bir uygulamaya ihtiyaç duyuyor Türkler. Ve bakın o savaşçı özelliği teşvik eden bir durum var. Nedir o? Tabii ki cihat anlayışı aslında iki kültüründe savaşçı özelliğinin olduğunu gösteriyor. Öte yandan kültür değerleri açısından hırsızlık, zina, yalan, temizlik, kurban kesme gibi şeyler iki kültürün ortak özelliği. Hoşgörülü anlayış pekala yine e, kültür olarak birbirlerine yakınlaştırıyor. E hoca bunların bir kısmı Hristiyanlıkta da var. Hristiyan olsaydı ya. E birader olmadığını söyleyen kim Allah aşkına? Avrupa'ya gidenler de Hristiyan oldu. Asya'da Müslümanlarla karşılaşan da Müslüman oldu. Türkler bu anlamda değişime çok direnç gösteren bir toplum aslına bakarsanız olmamış gibi duruyor. Peki Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra ne tür hizmetlerde bulundu? Bakın canlar, Türklerin İslamiyet hizmetleri arasında Samerra ve Avasım şehirlerini görelim. Bakın Avasım denilen şehirler Bizans ile İslam Devleti'nin sınır boylarına, ki burada Maraş, Adana, Tarsus bölgesinden bahsediyoruz. Türk askerleri yerleştirildi ve oraya bir ordugah yeri kuruldu. İşte o Avasım'dı. E bunu yapan kimdi? Bunu yapan Harun Reşit. Abbas hükümdarıydı. Bu Binbir Gece masallarına konu olan Harun Reşit'ten bahsediyorum. Ve bakın yine aynı şekilde Abbasilerin başkentini de yapmış olan bir ordugah şehri daha var. O ordugah şehri Türklerin askeri karakteri bozulması diye kurulmuş. Neresi? Samerra. Türklerin askeri karakteri bozulmasın diye kurulmuş olan bir şehirdi Samerra şehri. Bu anlamda Avasım ve Samerra şehirleri Türklerin İslamiyet hizmetleri arasında yer alır. Öte yandan bakın Gazneliler ve Selçuklular. Bunların her ikisinin de hükümdarları sultan unvanı kullanıyor. Gazneli Mahmut malum ilk sultandı. Niye halife bunlara sultan unvanı verdik? Çünkü kendilerini Şii tehlikelere karşı himaye ettiği için. Ha demek ki Abbas halifesini korumuş. O yüzden ona sultan unvanı vermiş. Hem Tuğrul Bey'e hem de Gazneli Mahmut'a. Öte yandan Türklük İslamiyet'i hem Anadolu'da hem Avrupa'da yaymıştır. Ama dikkat edin bakın Avrupa'da yayan ilk olarak Türkler değildir. Balkan dersen belki. Ama Avrupa'ya Emeviler gitti, Tarık bin Ziyad geçti ve İspanya bölgesinde İslamiyet'in yayılışına öncülük etmişti. Öte yandan bir Farabi'dir, İbn Sina'dır. Bunlar sadece e, Türk İslam dünyasının değil, dünya tarihinin medeniyet taşlarıdır. Bu yönüyle bilimsel alanda hizmetleri vardır. Bakın İslam dünyasının siyasi liderliği Gazneli Mahmut'la birlikte Türklere geçti diyoruz. Dini liderliği de Türklere geçti. Yavuz Sultan Selim zamanında birlikte ne yaptın? Memlüklere son verdin ve halifeliği aldın. Halifelik makamı İslam dünyasının dini liderliği ise evet işte bak o dini liderliğin öncülüğünü yapmak elbette ki diyoruz ki İslamiyet'e bir hizmet olarak karşımıza çıkacak.
Canlar, peki bu Türk İslam devletlerinin e, isimleri ve özellikleri neler? Bu kapsamda Karahanlılar, Gazneliler, İhşitler, Tolunoğulları, Eyyubiler, Memluklar, Harzemşahlar, Büyük Selçuklar, Anadolu Selçukları akla gelen ilk Türk İslam devletleri. Ama bunlar içerisinde Karahanların ve İtil Bulgarların özel bir yeri vardı. İtil Bulgarlarını daha evvel söylemiştik, bir kez daha tırnak açarak söylüyorum. Bakın İtil Bulgarları diyoruz ki İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Ve İslamiyet'i kabul eden ilk Müslüman Türk hükümdar Almış Han'dır. Ve İslamiyet'i kabul ettikten sonra kendisi Ebu Cafer Abdullah adını almıştır. Karahanlılar ise Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslamiyeti. Bakın canlar, Karahanların olduğu yer bugünkü Özbekistan coğrafyasını içermekte. Özbekistan, Türklük ve İslamiyet'in öz şehirleri. Bakın işte Karahanları kim oluşturdu? Karluk, Yağma, Çiğil, Basmil, Ezgiş, Bulak ve Tuksi. Yani o Talas Savaşı'nda mücadele eden boylar oluşturdu aslında. Ha, bu kapsamda ne demiştik? Karluklar da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyuydu. İlk Türk boyu, İslamiyet'i Orta Asya'da kabul eden ilk Türk boyu. Canlar, Karahanlıların kurucusu Bilge Kül Kağan'dır. Ve başkenti Karabalgasun'dur. İlk Müslüman Türk devleti Orta Asya'dadır dedik. Kurulan Karluklar ise ilk Türk boyuydu. Ha, İslamiyet'i kabul eden ilk Karahanlı hükümdarı ise arkadaşlar Satuk Buğrahan'dır. Kendi İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim Satuk Buğrahan olarak anılmaya başlandı. Ha, peki bunu nasıl öğrendi? Samanoğullarından kaçan bir kişi Karahanlara sığındığı vakit Satuk Buğrahan onunla tanışıp İslamiyet'i görme imkanı bulmuştu. Ha, Abbas halifesi tarafından halifeliği onaylanmış kişi derseniz Ebu Nasr Ahmet Abbas halifesi tarafından halifeliği onaylanmış kişiydi. Bakın Karahanlar İslamiyet'i benimse de milli kimliğini korumuştur. Hani bunun milli kimliğini korumasını sağlayan şey ne derseniz birçok şey söyleyebiliriz ama şuraya bakın. Şu gördüğünüz coğrafyayı çok önemseyin. Çünkü canlar bu gördüğümüz Karahanlı coğrafyası aynı zamanda Türk nüfusunun yoğun olduğu yer, doğal olarak o nüfus milli değerlerine de sahip çıkacaktır. Ha bu kapsamda Kut inancı Karahanlar'da var. İkili teşkilat var. Unvanlar Han, Hakan, Kaan yine var. Bakın Karahanlar arkadaşlar Hakaniye Türkçesiyle konuştular. Karahanlılar Efrasiyaplılar diye de anıldılar. Karahanların kuruluşu, kurucu unsuru da yine Göktürkleri kuran Aşina soyu Karahanların da kurucu unsuru olarak karşıma çıkmıştır. Ha bunların resmi dil olarak Türkçeyi konuşması, e, Uygur alfabesini kullanması, Türk devlet geleneğine ait olan bir takım uygulamaları devam ettirmiş olması, Karahanların milli birliğini koruduğunu gösteren uygulamalar arasında bulunuyor. Bakın nasıl ki Uygur tarihi Türk tarihinde bir kez e, kırılma noktasıdır. Karahanlılar da böyle. Evet biz İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir diyoruz ama gel gör ki İtil Bulgarlarından İslam kültürüne ait bugüne kalan bir eser benim bildiğim yok. Bulamadık yani öyle bir şey bulamadık. Ama mutlaka var tabii bunca zaman geçmiş istiladır, yağmadır, e, iklimdir. Gidiyor tabii ki eser kalmıyor. Bu yönüyle İslam kültürüne ait divan, hat, vakıf, bakın canlar vakıf daha evvel size söyledim Uygurlarda da vardı. Medrese, kümbet, kervansaray, bakın dedim ki Ö S Y M sorularında kervansarayların Uygurlarda olduğu ifade edilmekteydi. Bimarhane, gulam gibi uygulamalar Karahanlar'da bulunmaktaydı. Dikkat! Gulam sistemini uygulayan ilk devlet, bazı kaynaklarda Gazneliler diye rastlayabilirsiniz ama değildir canlar. Gulam sistemini uygulayan ilk devlet Karahanlılardır. Bunun dışında bakın Karahanlılar ismine bakın Selçuklu'yu demiyorsun. Selçuklular ismini kuruculardan almış diyorsun. Osmanlılar ismini kurucularından almış diyorsun. Gazneliler bak kurulduğu yerden almış. Karahanlılar, lan kara diye bir şehir yok. E ha bu da arkadaşlar hükümdar soyundan alıyor aslında bakarsan. Sülalenin, sülalenin unvanıdır kara. Bu anlamda kara yine gücü ifade eder. Karahanlar'da federatif bir örgütlenme var ve yine ikili teşkilat söz konusu. Az önce belirttim, gulam sistemini uygulamıştı. Devlet en parlak dönemini ise arkadaşlar e, Yusuf Kadirhan zamanında yaşamıştı ama Yusuf Kadirhan zamanında da ülke doğu ve batı olmak üzere yine ikiye ayrılmıştı. Bakın Kağan'ın yönetim işlerini yürütmüş olduğu yerlerden birisi divandı ve divanın başında bulunan kişi Yuruş'tu. Yuruş aynı zamanda e, vezir idi. Divan ile vezir arasındaki bağı sağlayan kişi ise arkadaşlar Hacip'ti. Hacip. Haciplerin başında Tayangu bulunmaktaydı. Evet. Karahanlılar dedik ki İslamiyet'i kabul etmesine rağmen milli kimliğini korumuştur. Bakın e, Divan Lügat Türk aslında bir meydan okumadır. Evet ben İslamiyet'i kabul ettim ama ben Türkçenin Arapçadan üstün olduğuna inanıyorum. Türkçeyi sahiplenmeyi orada görüyorsunuz.
Ee, yine Divan Lügat Türk'ten başka Karahanlar döneminden Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakayık gibi eserler de arkadaşlar kalmıştır. Yine e, Simbatname isimli bir eser diyoruz ki Karahanlar'da kalmıştır. Karahanlar'da hükümdarlar sultan unvanı kullanmış mıdır canlar? Önce bir hayır der gibisiniz değil mi? Vallahi ben de öyle diyordum ama ta ki A F kitaplarını okuncaya kadar yani e, kullanmışlar ama tabii ki ilk zamanlarında değil, sonraki dönemlerde kullanmışlar. Şemseddin Mülük Nasr, e, Şark Sin ve e, yani Asya'nın ve Kara Çin'in e, hükümdarı anlamına gelen, sultan anlamına gelen arkadaşlar bir unvan kullanmıştır. E, Karahanların ünlü şehirleri var. Bakın canlar, sınavda geldi iki bin on beşti değil mi? Evet, iki bin on beş şehirlerin şahı. Neresi? Semerkant. Şehirlerin şahı. İsfahan, nısfı cihan. Nısf yarı, cihan dünya. Dünyanın yarısı İsfahan. Ha, bir de arkadaşlar Buhara var ki o da İslam'ın Roma'sı diye adlandırılmıştır. Karahanların gövde şehirleri bunlar. Kaşgar'da mesela inci tanesi olarak da e, anlamlandırılmış. Bunlar Karahanlar döneminin e, önemli şehirleri olmakla bugünkü kültür hayatını etkileyen önemli şehirler arasında yer almaktadır diyoruz. Evet canlar, şimdi geldik bir başka devlete. Bakın nerede? Tolunoğulları. Tolunoğullarına baktık arkadaşlar. Gördüğümüz üzere sınır burada. Ee, o zaman ne görüyorum ben? Diyorum ki bu Mısır'da kurulmuş. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları. Canlar bu kime bağlıdır? Bakın bu coğrafyada bağlı olacağı devlet Abbasiler. Abbasilerin başkenti neresi? Bağdat. Abbasilere bağlı bir tevaifil mülükmüş burası aslında bakarsanız. Tevaifil mülük. Ee, kurucusu ise Tolunoğlu Ahmet. Bakın egemen olduğu yerleri değerlendirdiğimizde Lübnan ve yukarı doğru Suriye'ye doğru gidiyor. Ama bakın Hicaz hemen aşağıda, henüz Türklük orada söz konusu değil. Tolunoğlu Ahmet su kanalları yapmış. Maristan denilen bir hastane açmış. Ve insanlara e, ücretsiz hizmet vermesini sağlamış. Sağlık hizmeti, sosyal devlet anlayışı. Tolunoğlu Ahmet öldükten sonra arkasından farklı dinlere mensup olan insanlar yas tutmuş. İşte bu adalet ve hoşgörünün tacı diyebileceğimiz bu durum. Tolunoğulları diyoruz ki Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. En temel bilgi bu aslında bakarsanız. Bayındırlık faaliyetlerinde bulunmuştur. Su kanalları vesaire biraz daha arka planda kalan şeyler. Ha yorum sorusu gelirse işte bu sosyal devlet anlayışı, bunu zaten yorumdan çıkartabileceğini düşünüyorum. Tolunoğullarına kim son verdi? Tolunoğullarına son veren canlar Abbasilerdir. Şimdi Abbasiler'de El-Razi Billah zamanında Tevaif-i Mülük denilen uygulama başlatılıyor. Bu uygulamayla birlikte devlet eyaletler şeklinde yapılandırılıyor aslında. Ve bu kapsamda kurulan eyaletlerden birisi de IŞİD'ler olacaktır. IŞİD'ler. Bakın e, kurucusu Ebu Bekir Muhammed. Kurulduğu yer neresi? A, Allah Allah. Baksana az önceki haritayla neredeyse aynı. Biraz daha yukarı çıkmamış ama biraz daha aşağı inmiş. Dikkat canlar bakın. Biraz daha aşağı indiği zaman nereye varıyor? Hicaz'a varıyor. Hicaz dediğin yer neresidir? Mekke, Medine, Cidde toprakları için alan coğrafyaya verilen Hicaz. Demek ki Müslümanlar için mübarek topraklar ilk kez Türklerin egemenliği altına ne zaman girdi? Evet diyoruz ki IŞİD'ler zamanında Müslümanların egemenliği altına girdi. Evet, kurucusu arkadaşlar Ebu Bekir Muhammed, Tevaif-i Mülük olduğu Razi Billah zamanında IŞİD'ler Akşit olarak adlandırılır. Prens ki güneş anlamlarında arkadaşlar gelmiştir. Hicaz bölgesine geçilmiştir. Kim son verdi? Bakın hemen IŞİD'lerin yan tarafında hin hin bakan bir devlet var. Kim lan o? Kim? Fatimiler. Ha Fatimiler kim? Şiiler. Ve Şiilerle Sünnilerin arası hiç iyi değil. Selçuklularda da böyle, bunlarda da böyle, Gaznelilerde de böyle, Osmanlılar'da böyle. Ha Fatimiler fırsatını buldu. Hop gitti, ne yaptı? IŞİD'leri arkadaşlar sonlandırdı. IŞİD'lerin özelliği buydu. Evet canlar. Bugün ne yaptık sizlerle birlikte? Dedik ki Türklerin İslamiyet'i kabul etme gerekçeleri üzerinde durduk. Sonra ne yaptık? Dedik ki biz Türklere uzun hizmetlerde bulunduk. Ardından ilk Türk İslam devletlerinden, İtil Bulgarlarından sözlü olarak söz ettik. Ve sonra Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Karahanlardan, ardından ilk Türk boyu Orta Asya'da Müslüman Karluklardan söz etmiştik. Ve sonra Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden, IŞİD'lerden ve Tolunoğullarından söz ettik arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz neymiş? Bakın Gazneliler. Gazneliler ve Selçuklar Devleti'nde buluşmak üzere. Görüşmek üzere canlar. Hadi hoşça kalın.